İdil'in ev arkadaşı Lila zehirlenerek ölmüştür. Bütün polisler Lila'yı ev arkadaşı İdil'in öldürdüğünden emindir. Fakat onu tutuklayacak bir kanıt bulamamışlardır. İdil ise ifadesinde sabah kahvaltı yaptık. Daha sonrasında ikimize de aynı makineden kahve doldurdum. İkimiz de kahvelerimizi içtik. Ama gördüğünüz gibi ben hayattayım demiştir. Bunun üzerine polisler masayı bir kere daha incelemiş ve zehrin nerede olduğunu bulmuştur. Peki sizce zehir nerededir? Lila'yı öldüren zehir sütün içerisindedir ve Lila kahvesinde süt kullanırken İdil kahvesinde süt kullanmamıştır. Piyasaya yeni bir savaş oyunu çıkmıştır ve yeni çıkan bu oyun sanal gerçeklik gözlüğüyle oynanmaktadır. Siz de bu oyunu aldınız ve denemeye başladınız. Oyunu biraz oynadıktan sonra aynı ekipte bulunduğunuz çevrenizdeki arkadaşlarınız öldü ve takımda tek başınıza kaldınız. Karşı takımın sizi öldürmemesi için bir araba buldunuz ve kaçmaya başladınız. Kaçarken karşınıza eskimiş bu köprü çıktı ve arkanızda bulunan oyunculardan dolayı köprüyü geçmek zorundasınız. O da ne? Köprü kırıldı ve arabanızla suyun içerisine düşüyorsunuz. Peki böyle bir durumda arabadan kurtulmak için ne yapmalısınız? Araba suyun altına girene kadar beklemelisiniz. Hemen kapıyı açmalısınız. Hayatta kalan takım arkadaşlarınızın mümkün olabilme ihtimaline karşı yüksek sesle bağırmalısınız. Araba hemen batacağı için kimse onu kurtaramayacaktır. Suyun altında bağırmak da mantıklı değildir. Çünkü araba suyun altına inmeden basınçtan dolayı kapı açılamayacaktır. Bunun için arabanın batmasını beklemek en mantıklı olandır. Akşam güçlü bir fırtına meydana gelmiş ve üç arkadaş fırtınaya yakalanmıştır. Fırtına esnasındaysa bu arkadaşlara yıldırım çarpmıştır ve yaşanan bu yıldırım çarpması sonucunda bu üç arkadaş farklı süper güçler elde etmiştir. Bu arkadaşlardan birisi insanların zihinlerini okumaya başlamıştır. Bir diğer arkadaşsa uçmaya başlamıştır. Üçüncüsü ise zihniyle nesneleri hareket ettirmeye başlamıştır. Peki süper güçlere sahip bu arkadaşları kalabalıkta bulabilir misiniz?
Farklı süper güçlere sahip arkadaşları kalabalığın içerisinde sizlere gösterdik. Peki siz bu arkadaşları size verdiğimiz süre içerisinde bulabildiniz mi? Videomuza bu fareyle devam ediyoruz. Peki kimler kendisine verilen süre içerisinde bu farenin gölgesini bulabilir? Bu farenin gölgesi sağ alt köşesindeki bu faredir. Belirli bir mantığa göre oluşturulmuş olan bu görselde soru işaretli alana yazılması gereken sayıyı bulabilir misiniz? Soru işaretli alana yazılması gereken sayı kırk bir sayısıdır. Papağanların verildiği bu görselde diğerlerinden farklı bir papağan bulunmaktadır. Peki farklı olan papağanı bulabilir misiniz? Farklı olan papağanı sizler için gösterdik. Yine sırada renkli yumurtalar ve tavşanlarla oluşturulmuş farklı olanı bul sorumuz var. Peki bu farkları bulabilir misiniz? Bu görseldeki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Bu farklar işte buradadır. Videomuza bu renkli işlemlerin verildiği soruyla devam ediyoruz. Peki kimler soru işaretli denklemin sonucunu bulabilir? Bu denklemin sonucu yirmi sekiz çıkmaktadır. Peki siz bu denklemin sonucunu bulabildiniz mi? Renkli kürelerin verildiği bu görselde ise sizlerden diğerlerinden farklı olan küreyi bulmanızı istiyoruz. Size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan küreyi sizler için gösterdik. Bu görselde de gizlenmiş durumda olan bir sayı bulunmaktadır. Peki bu görseldeki yazılı olan sayının ne olduğunu bulabilir misiniz?
Bu görselde dört bin iki yüz otuz altı sayısı yazmaktadır. Renkli hayvanların verildiği bu görseldeki yedi fark nerededir? Size verdiğimiz süre başladı. Bu görseldeki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Şimdi ise sizlere bu aslanı veriyoruz ve sizlerden bu aslanın doğru olan gölgesini bulmanızı istiyoruz. on saniyelik süreniz başladı. Bu aslanın doğru olan gölgesi iki numaralı bu gölgedir. Kaykayıyla kayan çocuğun verildiği bu görselde birbirinin aynısı olan iki kız çocuğu bulunmaktadır. Bu kız çocuklarına bakarak birbirinin aynısı olan kız çocuğunu bulabilir misiniz? Birbirinin aynısı olan patenli kızlar bir ve üç numaralı bu kızlardır. Peki bu sorudaki birbirinin aynısı olan iki çocuk nerededir? Birbirinin aynısı olan çocuklar üç ve dört numaralı çocuklardır. Şimdi ise sırada bu görsel var. Peki kimler bu sorudaki soru işaretli yere yazılması gereken sayıyı bulabilir? Soru işaretli yere yazılması gereken sayı dört sayısıdır. Çünkü bu dairelerin toplamı kendi şemalarında on beş yapmaktadır. Şimdi ise sırada bu görsel var. Peki kimler bu görseldeki soru işaretli yere yazılması gereken sayıyı bulabilir? Soru işaretli yere yazılması gereken sayı elli sekizdir. Peki kimler bu sayıyı bulabildi? Şimdi ise sizlere bu görseli veriyoruz ve sizlerden yine soru işaretli yere yazılması gereken sayıyı bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı.
Soru işaretli yere yazılması gereken sayı iki sayısıdır. Bu sayıya da altı çarpı iki eşittir on iki şeklinde ulaştık. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde ise iş görüşmesine gitmek üzere olan iki kadın bulunmaktadır. Peki kimler bu kadınlara daha dikkatli bakarak aptal olan kadını bulabilir? Size verdiğimiz süre başladı. Hangi kadın aptaldır? Aptal olan kadın soldaki bu kadındır. Çünkü bu kadın dışarı çıkmak üzeredir ve gözündeki salatalıklara saç kurutma makinesi tutmaktadır. Saç kurutma makinesinin etkisiyle salatalıklar üzerine düşecek ve üzeri kirlenecektir.